İyi akşamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 28 Temmuz Salı günü akşam 11 saatlerindeyiz. Dolar analizi videomuza başlıyoruz. Bugün bir problem var. Investing'de giriş yapamıyoruz. Dolayısıyla kısmen de olsa yine de analiz yapmaya çalışacağız. TradingView sitesini açtık. Orada çok fazla seçenek yok ama aynı anda en fazla 3 tane gösterge açabiliyorsunuz. Dolayısıyla çok detaylı analiz yapmak mümkün olmuyor diye düşünüyorum. O yüzden çok fazla bugünkü videolar uzun olmayabilir, detaylı olmayabilir ama elimizden geldiğince size detayları anlatacağız. Evet arkadaşlar, şimdi dün yatırım tavsiyesi olmadan bir al sinyalinin geldiğinden bahsetmiştik. Bu al sinyali yaklaşık bizim 6.85'lerden gelmişti ve 6.86 üzerinde de kaldıkça bu sinyal devam eder diye konuşmuştuk. Dünkü kapanış ise tam o noktalara yakın bir seviyeden 6.85, 45'lerden bazı sitelerde 6.86, bazı yerlerde 6.85 ama sınırdan kapattığını görüyorum ve bugün tekrardan dünkü seviyeleri test etti. Burada TradingView'de dünkü görülen seviye en yüksek olarak 6.95 gözüküyor. Investing'de 98 gözüküyor. Eğer başka bir platform açarsanız da orada 7 TL olarak gözüküyor. Dolayısıyla canlı yayın yaparken de zaten bu seviyeleri anlatmıştık. Bu seviyeleri sırasıyla görmüştü bildiğiniz gibi. 6.98'ler bize direnç olabilir demiştik. 6.98 bakın bugün de direnç oluyor. Şu an için halen yükseliş devam ediyor. Al sinyali gelmesi demek yatırım tavsiyesi olmadan trend yukarı manasına gelmekteydi bildiğiniz gibi ve şu an için gördüğünüz gibi yukarı doğru hareket ediyoruz. Yukarılarda bizim dirençlerimiz 6.98 7 civarında bir tane direncimiz vardı. Sonra 7.04'lerde vardı. Sonra 7.18 ve 7.15 civarında, 13 civarında dirençler vardı. Şu an için Fibonacci'leri tekrar çizelim. Burada aynı yerde olması lazım. Evet, Fibonacci aynı yerde bulunuyor. Bu Fibonacci'yi de tepeden dibe doğru çizdiğimizde bakın karşımıza çıkan seviye ve tam çakıştığı nokta burası. Gördüğünüz gibi 6.97, 80, 6.98'leri bugün en yüksek tepelerdeyiz. Buralardan ufak bir kar satışlarıyla beraber aşağı gelmeye çalışıyoruz. Ancak 6.91 üzerinde kaldıkça bu hareket tekrardan kendini 6.98'e doğru atacaktır. Zaten 6.86'lar civarında da üzerinde kaldıkça bu hareket tekrardan 6.98'leri zorlar ve göstergelere baktığımda da halen yükselişin devam ettiğini, aşırı satış bölge, pardon arkadaşlar düzeltiyorum, yorgunluğuma verin. Aşırı alım bölgesine yaklaştığımızda 70'li seviyelere yaklaştığımız için buralarda bir kritik noktanın olduğunu, bu kritik noktanın da tahmini olarak 6.98 olduğunu düşünüyorum. 6.98'lerde biraz zorlanabilir. Eğer onun üstünde kapanışlar olursa alımlar artacaktır. 7'ler ve 7.04'leri zorlayacaktır diye düşünüyorum. Şu 70 seviyesinin üzerine çıkarsak o zaman daha sert yükselişler olacağını bekliyorum. Kısa vadeli su ARS'ye bakabiliyorum. Çok fazla bir şeye bakamadığım için maalesef. Oraya baktığımda yükselişin halen devam ettiğini görüyorum. 5 saatliği açalım. Bir de oraya bakalım. 4 saatliği de açabiliriz. Evet, 5 saatlik yok zaten burada. 4 saatliği açtığımızda hafif kar satışların gelebileceği konusunda bize bir uyarı veriyor. Dolayısıyla şöyle kabaca baktığımda kaydıramadık bir türlü. Evet, 6.90'lara kadar bir düşüş olması, 6.91'lere kadar yarın gün içerisinde 6.91'lerin görünmesi normal gözüküyor. Kısacası arkadaşlar 5 saatlikte veya 4 saatlikte 6.91'in üstünde kaldıkça yön yukarı. Günlük bazda ise onu da hemen geçelim. 86 olması lazım. Evet, 6.86 bizim için kritik bir nokta. Ancak bu seviyenin ben giderek yükseleceğini, yarın için kabaca 6.88 olacağını düşünüyorum. 6.88 üzerinde kaldıkça 6.91'ler bize ara bir destek olacaktır. Onun üstünde de 6.98'leri zorlamaya devam edeceğiz. Dolarda yukarı hareket devam ediyor. Bir gelişme olursa sizleri tekrardan bilgilendireceğiz. İyi akşamlar, hoşça kalın.